Test, test, test. Johnny Test. He's action-packed, turbocharged, ready to blast. Got a flaming head of hair and likes to live fast. His sisters like to use him for their wild experiments. Check out a day in the life of Johnny Test. He's got a super talking dog he takes every place. He likes a cup of joe and has a monkey face. His mom's ultra busy and his dad's a movie obsessed. Sonic boom, messy room, his name is Johnny Test. Super secret fence, extreme teens, moonsies, brain freezing heads, monkey boys, turbo toys, monster trucking threats. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Johnny Test.
Johnny dünyanın merkezine gidiyor. Horkbeli'ye hoş geldiniz.
Teknoköy için haberler. Polis hala gizemli yeraltı haydutlarını yakalamaya çalışıyor.
Evet baylar, dünyanın en güçlü büyük e, sivri şeyi, füzesi. Evet, bu bir füze. Bunun olacağını biliyor muyduk?
Büyük araba pazarı.
Bunu basit bir arazi taşıtı olarak düşünmeyin. Bu bence zevkle kullanacağınız bir roket.
Polis tamamen garip ve benzersiz suçları çözmeye yardımcı olacak kişiye beş yüz dolar vermeyi öneriyor.
Son kez söylüyorum Johnny. Yeraltı haydutları köstebek insanlar değildir.
O zaman bunu kanıtlayacağım Duki oğlum. Seninle köstebek insanlara tuzak kuracağım. Suçu dijital olarak görüntüleyip beş yüz dolara alacağım. Bununla yirmi video oyunu ve işbirliği yaparsan bir de biftek alırım.
Gelip beni yakalayın köstebek insanlar. Tamamen kaba derisel motorcu mükemmelliğine büründüm. Bu babanın sana dokunursan yakarım dediği yeni fotoğraf makinesi değil mi?
Evet ama dikkat ettiysen aslında fiziki olarak ona dokunmuyorum. Ay, fotoğraf makinem gitti.
Bacaklarım soyuldum. Ay, çıplak bacaklar.
Ay!
<laughs> Köstebek insanlar mı? Bu şimdiye kadar duyduğum en bilim dışı şey bence.
Biliyor musun, aslında köstebek olabilirler.
Sen benim süper zeki dahi ikiz kardeşim olamazsın.
Ay!
Oh!
Kardeş eşleştirmesi pozitif.
Atomik yer küresi dozerinin anahtarını almam gerekiyor.
Johnny, yeni fotoğraf makinem nerede?
Ee, köstebek insanlardı babacığım. Yer kabuğunun hırsızları, yeraltı korsanları. Fotoğraf makinemi onlar aldı. Onları durdurmayı denedik ama...
Peki tamam. O zaman fotoğraf makinemi o köstebek insanlardan yemeğe kadar alman gerekiyor. Yoksa ne video oyunu ne çizgi roman ne de dükü görebilirsin. Anladın mı? Ta ki otuz yaşına kadar. Ha bu arada yemek saat altıda. Ben köfte yapıyorum.
Dozerin anahtarlarını alabilirsin. Tabii bize küçük, mini minnacık bilimsel bir iyilikte bulunursan.
Tuz yemememi istiyorsunuz.
Tuz değil. Onlar zerrecik halindeki ateşli deri döküntüleri.
Gençlik ateşini zirveye taşımak için genetik olarak bedenine uyum sağlayıp süper sevimli kızları şu hale getirecek. Ah, yan komşumuz Gil.
Aa.
Yani tuzu yedikten sonra Köstebek şehrine gitmeme yardımcı oluyor ve dozeri bana veriyorsunuz. Ben de böylece babamın fotoğraf makinesini alıp onlara...
Evet tabii, her neyse. Aa! Kadın büyüme hormonu fazla gelmiş.
Ne yaptınız siz böyle? Kadın mı erkek mi neyse bu çok çirkin.
Rahat ol kıl yuma. Dozu çok düşük ve sadece geçici.
<laughs>
Sonar tarayıcı burada bir kovuk olduğunu gösteriyor. Muhtemelen bu kameranın aşağı çekildiği küçük çukurdur.
Ya da
Köstebek şehri.
Ya da küçük bir çukur.
Ha! Yine ben. Pırlanta çocuk. Dünyanın en genç ve şeytani zihni.
Yine ne var Eugene?
Pırlanta çocuk. Ben ismimi Pırlanta çocuk olarak değiştirdim. Ve sen Susan Test, bana bir yemek randevusu vermediğin sürece...
Ee...
Teknoköy'ü yeni aracımla harap edeceğim. Hey, hey, sözümü kesmeyin.
Daha önce söylediğim gibi... E...
Lazer silahı, devasa kumanda ve ışın kılıcı. Yalnızca köstebek insanlar saldırdığında kullanabilirsin.
Küçük çukur! Aşağı inmeniz biraz zaman alacaktır. Ancak tam hızla inmeyin yoksa hassas taş küreye hasar verebilirsiniz.
on dakika sonra. Bir on dakika daha sonra.
Nasıl hissediyorsun?
Bilemiyorum. Sanırım gitgide alışmaya başladım.
Merhaba tatlım. Çocuklar nasıl?
Aa, Johnny benim yeni fotoğraf makinemi arıyor. Kızlar da bütün gün hiç yaramazlık yapmadı.
Bu harika.
Ve yemekte yarım saate kadar hazır olacak. Bugün köfte yapıyorum.
Yani dozerden çıkıp köstebek insanlara zarar vermek istemediğimizi gösterip fotoğraf makinemizi alıp yemek için eve döneceğiz.
Doğru. Barış için gidiyoruz ve sadece tamamen babana ait olan bir şey istiyoruz.
Hemen teslim olun köstebek insanlar.
Yoksa öfkemizle yüzleşirsiniz.
Oy.
Bunun geldiğini görmedin mi?
Tamam tamam, korkmamız çok anlamsız. Yani köstebek insanlar ne kadar tehlikeli olabilir ki?
Güvenliğimiz yüzey delicileri tarafından bozuldu. Oradaki çocuk ve köpekten bahsediyorum. Bu yüzden dünya yüzeyine yaptığımız saldırılara hız vermeliyiz.
Vay canına, artık korkabiliriz.
Ve yardımcı köstebek roketimizle köstebek ordumuzu geçirmek için yüzeyde yeterince büyük bir delik açabiliriz. Ve hiçbir şey bizi durduramaz.
Bir şey yapmalıyız.
Tamam. İzlanda'ya giden bir balıkçı teknesine binebiliriz. Köstebekler ışığı sevmez. Yerler için soğuk iksirler hazırlayarak yeni bir hayata başlarız.
Johnny'ye yardım etmeyi denemeyecek miyiz? O bizim kardeşimiz.
Hey Susan Test! Benimle akşam yemeğine çıkmanı emrediyorum. Yoksa gazabıma uğrayacaksınız.
Şu çok gurur duyduğun şeytani yüzey darbecisi dokuz bin aracın hala sende mi?
<laughs> Evet, neden? Köstebek insanlar, geri çekilin. Çünkü buraya sizi... Teslim oldum. Lütfen canımı yakmayın, kolay incinirim. <laughs>
Yüzey saldırısına ne zaman başlayacağız efendim?
Aa, bilmiyorum. Beş dakika sonra saç tıraşı yaptırsam diyorum. Dünyaya çıktığımızda muhteşem görünmek istiyorum. İyi, parlak ışık. Parlak ışık.
Hey, babamın fotoğraf makinesi orada.
Aa, Johnny, kız kardeşlerin...
Kız kardeşlerimi. Bana onun kız kardeşlerinden bahsetme. Onlar tek erkek kardeşlerini kişisel test tüpü gibi kullanırken beni de korkunç bir köpeğe dönüştürdüler.
Bana bu tuzu sana vermemi söylediler.
<laughs> Yine de onları çok seviyorum.
Sadece iki dakika içinde köstebekler dünyayı yönetmeye başladığında programa başlayacağız ve bizi kimse durduramayacak.
Bunu zaten söylemiştiniz.
Öyle mi? Gerçekten. Ah, evet, bu doğru. Ah.
Şimdi de sen bizi durduramayacaksın. Düzeltme. Şimdi de sizi durduramayacağımız o noktaya biz döndük. <laughs> Yani kaçın!
Beni hiçbir şeyin durduramayacağını söylemiştim. Aha! Söylemiş miydim? E bunu söylemiştim.
Doğru söylüyor. Onlar hiçbir şeyi durduramaz. Sonumuzun fotoğrafını çekelim bari.
Fotoğraf. Hadi dostum, eski günlerin anısına bir kez daha.
Aa, gözlerim yanıyorlar.
Oo, bu hiç iyi olmadı.
Gülümseyin.
Aa, oh, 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 aa! Dur, dur, dur. Ölüm silahının flaşını patlatma. Pes ediyorum. Dünyanın yüzeyine saldırmayacağım lütfen.
Yemek zamanı.
Asla zamanında dönmeyi başaramayacağız. Dozer çok yavaş.
Tek ihtiyacımız olan küçük bir fırlatış. Ve dünyadaki herkes de bu flaşlı ölüm silahlarından olduğunu sakın unutmayın.
Alev başlı dünya çocuğu. İntikamımı alacağım. Alacağım. Belki bunu yarına bırakabilirim.
Johnny, fotoğraf makinem nerede?
Baba, fotoğraf makineni buldum. Umarım geç kalmamışızdır ha. Ve bu da Eugene. Galiba onu yemeğe Susan davet etti.
Pırlanta çocuk! Ay, <clears throat> üzgünüm, pırlanta çocuk.
Harika. Ben de köfte yapmıştım zaten.